Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere Türkçe'de yazım kuralları konusunu anlatacağım. Bu konunun şöyle bir özelliği var. Her kademede bu konuyu göreceksiniz. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıfta. Hatta T Y T sınavında dahi karşınıza çıkacak. Biliyorsunuz ki T Y T sınavında sekiz ya da on, e, dil bilgisi sorusu çıkıyor. Bunlardan iki ve üçü yazım ve noktalamadan geliyor. O yüzden, e, bu konu üzerinde biraz ayrıntılı olarak duracağım. Ve tüm kademedeki öğrencilerimiz, e, dokuzdan başlayarak bu video dersten yararlanabilirler. E, şimdi başlayalım. Öncelikle büyük harflerin kullanımı ile başlayacağız. Biliyoruz ki Türkçe'de cümleler ve şiirlerde dizeler, serbest şiir hariç genelde bazen orada küçük harfle de başlıyor. Fakat cümleler ve dizeler, e, büyük harfle başlar. Burada bir cümlemiz var ve ilk harfimiz büyük. Sonra, e, aktarma, birinin sözünü aktarma var. Doğrudan anlatım cümlemiz var burada. Hem iç içe iki cümle, birinci cümlemiz hem de ikinci cümlemiz büyük harfle başlamış. Hitaplar e, genelde konuşmalarda veya mektup yazarken birine mektup göndereceğimiz zaman hitap sözcüklerini kullanırız ve hitaplarımız büyük harfle başlar. Her kelimenin ilk harfi büyük olur. Devam ediyoruz. Özel adlarımız var. İnsan isimleri, hayvan adları büyük harfle başlar. Reşat Nuri Güntekin, Muallim Naci ve Karabaş, bu bir hayvan ismi. Bunların hepsi büyük harfle başlar. Kitap, dergi, gazete adları, Çalıkuşu romanı, Yaban, Final, Hürriyet gazetesi, Sabah gazetesi, bunların hepsi büyük harfle başlamış. Millet, dil, din, mezhep adları, işte Türkler, e, millet, İngilizce dil, din ve mezhep, bir e, yine din ismi büyük harfle başlamış. Devlet, gezegen, yıldız adları da Türkiye Cumhuriyeti, Mars, Venüs ve Halley, bunların hepsi büyük harfle başlamış. Devam ediyoruz. İl, ilçe, köy adları yine büyük harfle başlar. Mahalle, cadde, sok- sokak adları yine büyük harfle başlıyor.
Dağ, deniz, göl, ırmak, ova adları ve bunların yanına gelen, yani Ağrı Dağı diye bahsettiğimiz zaman artık dağı da büyük harfle yazacağız. Van Gölü, Tuz Gölü, Ege Denizi diye. Kurum kuruluş adlarının her bir sözcüğünün ilk harfi büyük harfle başlar gençler. Yani Marmara Üniversitesi derken örneğin oradaki üniversiteyi küçükle başlatmayacağız. Kuruluşun adı olduğu için bütün kelimelerin ilk harfi büyük harfle başlayacak. Burada da bir örnek daha var, Kızılay diye. Evet, devam ediyoruz. Ünvanlar, saygı sözcükleri, takma adlar büyük harfle başlar. Avukat bir ünvandır ve devamında avukatın isminden ve bey diye saygı sözcüğü kullandığımız zaman hepsi büyük harfle başlayacak. Yine Doktor Emel Hanım diye. Sonra Kasap Niyazi artık bu şekilde anılıyor. O yüzden iki harfi büyük. Bakkal Ahmet amca, ya herkes tarafından böyle bilinirse o kişi, artık onun takma ismi, anıldığı isim bu olursa bütün harfleri büyük harfle başlayacak. Yine aynı şekilde Hayriye teyze, İlhan amca, Fahriye abla diye devam ediyor. Fakat burada bir uyarımız var, ona dikkat edelim. Akrabalık ilişkilerinde sıfatlar küçük harfle başlar. Yani Ayşe teyzedeki e, akrabalık olduğu için Ayşe teyzeme gideceğim dediği için burada küçük harfle başlatıyoruz. Ama şuradaki Hayriye teyze e, bu şekilde anılıyor ve onun takma adı haline gelmiş. Herkes tarafından öyle bilindiği için bunu zaten verilen sorudan ya da verilen bilgiden çıkartırsınız. Aynı şekilde şurada Kemal dayısını çok severdi. Yine akrabalık bildiren bir sıfat olduğu için küçük harfle başlamış. Devam edelim. Burası önemli bir bilgi. Genelde karıştırıyorsunuz. İşte neden büyük harfle başlar bazen gün ve ay adları, bazen küçük harfle. Önemli olan şudur gençler, bir tarih verilmişse, e, tamamıyla bir tarih verilmişse, özel bir tarih, bu tarihin e, her bir sözcüğü büyük harfle başlayacak ama belirli bir tarih verilmemişse artık gün ve ay isimleri varsa burada küçük harfle başlayacak. Örneklerimize bakalım. Şimdi burada tam bir tarih verilmiş bize. E, o yüzden Eylül'ü ve Perşembe'yi büyük harfle başlatmışız. Mayıs'ın iki bin, Mayıs iki bin dört diye verilmiş ve yine bakın Mayıs iki bin dört yılı da verdiği için ben bunu büyük harfle başlatıyorum. otuz Kasım Pazar yine özel bir E, gün olduğu için, tarihi verdiği için büyük harfle başlatıyorum. Ama bakın her Eylül buralara gelirim. Belirli bir tarih yok. Eylül'ün yirmi üçü diyebilirdi, örnek veriyorum. Ya da iki bin on beş Eylül diyebilirdi, fark etmez. Yanında özelleştirecek onu. Bir tarih olabilirdi. Yok. O yüzden Eylül'ü küçük harfle başlatmış. Ee, önümüzdeki Nisan, Nisan'ın ilk cuması. Önümüzdeki Nisan demiş ve ilk cuması demiş ama bunu örnek veriyorum. Ee, beş Nisan iki bin yirmi bir diyebilirdi. iki bin yirmi bir Cuma diyebilirdi. Ama burada özel bir tarih vermediği için her harfin, her kelimenin ilk harfi küçük başlamış. Karıştırmamanızı istiyorum. Çok da karıştırılacak bir şey değil. Bu bilgiden sonra soru çözerseniz oturacaktır. Yön adları başta olursa büyük harfle başlar. Sonda olursa küçük harfle başlar. Hemen bakıyorum. Kuzey Afrika artık ülke e, ülke bölünmüş yer yön adlarına ve Kuzey Afrika diye bahsettiğimiz bir yer var, bir konum var. E, o şekilde anılıyor. Mesela Batı Karadeniz, bizde Karadeniz'de üç bölgeye bölünüyor. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz. Batı Karadeniz dediğimiz zaman coğrafyada, örneğin coğrafya derslerinde artık oranın e, kendine ait e, illeri ve ilçeleri olan bir yer e, olduğunu, özel bir yer olduğunu biliyoruz. Güneydoğu Anadolu, şu an içinde bulunduğumuz bölge mesela. Kuzeybatı Amerika. Fakat sonda olursa, yani isimden sonra olursa küçük harfle başlar. Afrika'nın kuzeyi dediğimiz zaman burada özel bir yerden bahsetmiyoruz. Karadeniz'in batısı diyoruz. Kendine ait bir bölgeden bahsetmiyoruz. Anadolu'nun güneydoğusu, Amerika'nın kuzeybatısı. Evet, devam ediyorum. Şimdi burada birkaç önemli notum var bas, e, büyük harflerle ilgili. Karşınıza çıkarsa işinize yarayacak, sorularda işinize yarayacak bilgiler. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar diyoruz. Evet, tabii bunun istisnası da olacak, yani farklı bir durumu da olacak. Tanrı, Allah, Cebrail, Zeus, Kibele gibi. Bunlar büyük harfle başlar. Örneğimize bakalım. İslam'a göre peygamberlere vahiy getirmek Allah'ın İslami inanca göre, yani din inancına göre Allah e, verilmiş ve burada büyük harfle başlıyor.
Daha sonra emir ve yasaklarını bildirmekle vazifeli melek Cebrail demişiz. Cebrail de bir meleğe ait bir özel isimdir ve bu yüzden büyük harfle başlıyor. Fakat yine bir notumuz var, istisnamız var. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlar. Eski Yunan tanrıları müzik dünyasının ilahı demişiz. Şimdi normalde bakın burada Allah büyük harfle başlamış çünkü İslam inancından bahsetmiş ve e, burada özel bir isim. Fakat burada Yunan tanrıları derken bir e, özel isim değil. O yüzden küçük harfle başlatmışız. Aynı şekilde ilahi de, e, ilahı diye. Devam edelim. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar dedik. Evet, bunlar özel isimdir. Yani dünya dediğimiz zaman tek bir e, evrendeki tek bir gezegene ait isimdir. E, ya da Mars, Güneş, Halley dediğimiz zaman o yüzden bunlar büyük harfle başlar. Fakat bunun da bir istisnası var. Yani bir terim olarak kullanmazsak, bir özel isim olarak kullanmazsak küçük harfle başlar. Örneğin burada bir e, anlatım var. Güneş doğmaz oldu dünyama. Buradaki bahsettiği o evrendeki gezegen olan dünya değil ya da güneş, işte gökyüzünde bizi e, ısıtan ve güneş sistemindeki bahsettiğimiz güneş değil. Onun yerine bir duygudan bahsetmiş ve benzetme yapmış. Burada e, coğrafi bir terim de yok. O yüzden küçük harfle başlayacak. Evet, devam ediyorum. Yer yön, yer yön bildiren, e, bunu bahsettim fakat bir daha açayım dedim çünkü e, bazen karıştırıyorsunuz. Yer yön bildiren sözcükler tek başına ya da özel isimden sonra kullanıldıklarında küçük harfle, özel isimden önce kullanıldıklarında büyük harfle başlar. Tıpkı burada olduğu gibi Doğu Anadolu derken artık bir bölgenin özel ismidir. E, isimden önce zaten bu yüzden büyük harfle başlamıştır. Ama Anadolu'nun doğusu dediğim zaman bir yerin özel adı değildir. E, bu yüzden bu yer yön bildiren sözcük küçük harfle başlamıştır. Evet, devam ediyorum. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Burası önemli gençler. Bütün kelimeler büyük harfle başlayacak. Kaç tane kelime olursa olsun. İshak Paşa Sarayı, Çankaya Köşkü, Horozlu Han, Ankara Kalesi örnekleri.